Merhaba, ben Doğuş. Starbucks Reserve'de çalışıyorum. Burada olup keyifli bir sohbet eşliğinde kahve demlemenin inceliklerini anlatmak mutluluk verici. Kişisel olarak en sevdiğim kahve demleme yöntemi Chemex. Zengin aromalı ve berrak bir kahve deneyimi sunması Chemex'in en belirgin özelliği. Karafı ısıtıp filtreyi ıslatmak için karafa az miktarda sıcak su döküyorum. Sonra doğru miktarda sıcak suyu kettle'a alıyorum. Öğütülmüş kahveyi az miktarda sıcak suyla ıslatıp otuz saniye kadar kabarmasını bekleyeceğiz. Sıcak suyu karafın kenarlarına getirmemeye dikkat edilmeli. Fazla doldurmamak için otuz saniye bekliyorum. Ardından yavaş şekilde dökmeye devam ediyorum. Demleme yöntemlerini görmek kahve içme deneyimini başka bir boyuta taşıyor. Fincanınızdaki sadece bir kahve değil, sizin özel kahveniz oluyor.